Mehmet Akif Ersoy'un asıl adı Mehmet Ragıp'tır. Mehmet Akif Ersoy 20 Aralık 1873 yılında İstanbul Fatih'te doğmuştur. Arnavut kökenli olan Mehmet Akif Ersoy'un babası medrese hocası olan İpekli Mehmet Tahir Efendi'dir. Annesi ise Emine Şerif Hanım'dır. Eğitim hayatına baktığımızda Mehmet Akif ilk öğretimini Fatih'te Emir Buhari Mahalle Mektebi'nde başlamıştır. Eğitime başladığında henüz 4 yaşındaydı. Daha sonra ilkokula başladı ve babasından Arapça eğitimi aldı. Liseyi Fatih Merkez Rüştiyesi'nde okuyan Mehmet Akif ayrıca Fatih Camii'nde Farsça dersleri almıştır. Böylece Akif Rüştiye eğitimi sırasında Arapça ve Farsça ayrıca Fransızca öğrenmiş oldu. Rüştiyeyi bitirdikten sonra Mülki İdadisi'nde eğitimini sürdürürken bu okulu bırakmak zorunda kalır ve Halkalı Baytar Mektebi'ne başlar ve buradan birincilikle mezun olur. Okul hayatı boyunca sporla da ilgilenen Akif son yıllarda şiire merak sarar. Okulu bittikten sonra memur olarak çalışmaya başlayan Mehmet Akif, bu görevinden ayrıldıktan sonra edebiyat öğretmenliği yapmıştır. Mehmet Akif Ersoy, Birinci Dünya Savaşı sırasında Teşkilat-ı Mahsusa tarafından Arabistan'a gönderildi. Görevi bu topraklardaki Arapları Osmanlı'ya karşı kışkırtan İngiliz propagandası ile mücadele etmek için karşı propaganda yapmaktı. Bu esnada Arabistan'da Çanakkale Destanı şiirini yazmıştır. 1920 yılında Mustafa Kemal Paşa'nın teklifiyle Burdur'dan milletvekili seçildi. İstiklal Marşı'nı 1921 yılında kaleme almıştır. Hamdullah Suphi Bey tarafından mecliste okunup ayakta dinlendikten sonra 12 Mart 1921 Cumartesi günü saat 17.45'te ulusal marş olarak kabul edildi. Sağlık nedenleriyle 1922 yılında milletvekilliğinden istifa etmiştir. Siroz hastalığına yakalanan Mehmet Akif 17 Haziran 1936'da hayatını kaybetmiştir.